Arkadaşlar, bu videoda Proctor deneyinden elde edilen sonuçlar ile optimum su muhtevası nasıl belirlenir onu göreceğiz. Hesaplamalar için Caster programını kullanacağız. Bakın şurada şu kısımlar bizim verilerimiz arkadaşlar. Şuradaki sarı dolgulu kısımlarda deneylerden buradaki verilerden elde edilen sonuçlar arkadaşlar. Bu kısımları Caster programında hesaplayacağız. Bakın şu sarı dolgulu kısımları. Daha sonra şuradaki grafiği oluşturup su muhtevasını, optimum su muhtevasını belirleyeceğiz arkadaşlar. Bakın zeminin özgül ağırlığı iki nokta altmış beş. Şimdi gelelim verilerimizi girelim. Şuraya geliyoruz. İlk etapta configure deyip bakın şurada kaç tane deneyimiz var arkadaşlar, onu yazıyoruz. Diğer kısımları değiştirmeyelim. Bakın bir tane deneyimiz var. Bakın e, bir tane deneyimiz yapılmış e, yedi aşamada. Tamam diyoruz. Lab teste geliyoruz. Şuradan compaction, dry density, kuru ağırlık ve su içeriği geliyoruz arkadaşlar. Bakın şurası e, boş kalıbın ağırlığı arkadaşlar. Şurası. Bakın kalıbımızın ağırlığı dört bin yüz yetmiş grammış. Şurası dört bin yüz yetmiş. Şurası kalıbın hacmi. Bakın kalıbın hacmi dokuz yüz kırk üç santimetre küp. dokuz yüz kırk üç C C. Bakın e, spesifik grafit, gravity e, tane birim hacim ağırlığımız, özgül ağırlığımız arkadaşlar iki nokta altmış beş. iki nokta altmış beş. Bakın şurası kalıp artı e, numune arkadaşlar. Bakın şurası e, kalıp toplam ağırlık, kalıp artı numune dediğimiz toplam ağırlık arkadaşlar. beş bin altı yüz yetmiş. Bakın şuradan kağıttan yazıyorum ben. beş bin altı yüz yetmiş, beş bin yedi yüz altmış, beş bin sekiz yüz doksan, beş bin dokuz yüz yirmi beş, altı bin yirmi beş, altı bin yirmi beş tekrar, altı bin on beş. Bakın şuradaki değerleri girdim arkadaşlar. Bakın şuradaki değerleri şuraya girdim. Şurası kap ağırlığı arkadaşlar. Bakın e, şurası crucible kap ağırlığı. Kap ağırlığı on üç nokta sekiz yüz dört. Virgül değil nokta arkadaşlar. on üç nokta sekiz yüz dört. on üç nokta sekiz yüz altmış bir kağıttan gireyim. on üç nokta sekiz yüz altmış bir nokta sekiz yüz altmış bir on üç nokta beş yüz otuz beş on üç nokta altı yüz yirmi altı, on üç nokta altı yüz altı, on dört nokta dokuz yüz elli bir, on dört nokta dokuz yüz altmış dokuz. Bakın şuradaki e, kap ağırlıklarına girdik arkadaşlar. Bakın şu kısmı. Daha sonra şurası kap artı yaş numune. Bakın şu kısım. Kap artı yaş numune. Bakın şurası ıslak numune artı kap altmış sekiz nokta dört yüz seksen yedi. altmış sekiz nokta dört yüz seksen yedi, seksen dört nokta altı yüz altı, seksen dokuz nokta altı yüz yirmi dört, yüz üç nokta altı yüz kırk yedi, nokta altı yüz kırk yedi, yüz sekiz nokta üç yüz yetmiş sekiz. Bakın bir Word dosyasında falan varsa verileriniz ya da Excel'de buradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Şurada e, e, tablolar yatay olduğu için buradan almıyorum arkadaşlar. Buradaki tablo sekiz nokta üç yüz yetmiş sekiz, e, doksan beş nokta üç yüz on dokuz, yüz on altı nokta yedi yüz elli üç. Kap artı kuru numune. Bakın şurası. Bakın şöyle bir deneyelim. Copy diyelim. Şuraya gelip bakın olmadı. altmış üç nokta sıfır elli üç, altmış üç nokta sıfır elli üç, yetmiş beş nokta beş yüz doksan iki, yetmiş sekiz nokta beş yüz kırk altı, seksen dokuz nokta iki yüz seksen iki, doksan bir nokta sekiz yüz kırk dört, seksen nokta yüz elli dört, yüz on altı nokta yedi yüz elli üç. Bakın OK diyoruz. Bakın daha sonra other data. Bakın burada e, çekicinin ağırlığı iki buçuk kilogram, e, üç kademe halinde yirmi beş vuruş yapılarak standart mı Proctor testi olduğunu seçiyoruz arkadaşlar. Bakın şurada. OK diyoruz. Compaction Calculate diyoruz. Bakın burada e, yaş birim ağırlık bakın bir nokta beş yüz doksan yedi bakalım. bir nokta beş yüz doksan bir, bir nokta altı yüz seksen altı, sekiz yüz yirmi dört, dokuz yüz yedi. Bakın burada yuvarlamış arkadaşlar şurada. Bakın şurası yaş birim ağırlıklar. Bakın şurası kuru birim hacim ağırlıklar. bir nokta dört yüz otuz üç, otuz üç, dört yüz yetmiş bir, beş yüz elli sekiz. Bakın buradaki değerlerimiz. Daha sonra bakın şurası su muhtevaları on bir nokta sıfır otuz üç, on dört nokta altmış. Bakın şurası arkadaşlar. Daha sonra OK diyelim. Bakın compaction plot dediğimiz zaman burada e, optimum su muhtevasını yüzde yirmi bir nokta yirmi beş olarak hesapladı. Bakın maksimum kuru birim hacim ağırlık bir nokta altı yüz yirmi beş. Bakın şuradan da gelirsek arkadaşlar yüzde yirmi bir nokta yirmi beşten arkadaşlar bakın şu aralarda bir yerde. Bakın buradan tam eğrinin yön değiştirdiğini görebiliriz. E, Proctor deneyi ile e, Caster programı ile e, su muhtevası, optimum su muhtevası bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar.